Şunu da vereyim size.
Günaydın.
Tamam. Günaydın, hoş geldiniz efendim.
Aslı Hanım içeride mi?
İçerideler, buyurun.
Teşekkürler.
Şunu da vereyim mi?
Aa, hoş geldin babacığım. Hayırdır sabah sabah?
Sana müjdeli haber vermeye geldim. Ferhunde diye bir problemin olmayacak artık.
Nasıl yani?
Parayı aldı. Ayak altından çekildi.
Kaç para verdin baba?
500 bin.
Baba sen ne yaptın?
Ne oldu?
Ferhunde babamı dolandırmış.
Dışarıda mıydın sen?
Birkaç eksik vardı.
Yorma diyorum kendini, yorma.
Maşallah, yüzün gülüyor bu sabah.
Tazminatımı yatırmışlar hesabıma da ona sevindim.
Ne çabuk.
Düşün işte, benden ne kadar çabuk kurtulmak istiyorlar.
İkimiz de işsiz kaldık.
Gün doğmadan neler doğar merak etme. Aslı haberi almış.
Kim?
Aslı. Emin olmak için arıyor. Açmayacağım.
Allah kahretsin. Açmıyor tabii. Baba nasıl böyle bir şey yaparsın? Gülme lütfen.
Ben size benim işime burnunuzu sokmayın demiştim. Ferhunde kazançlı çıktı bu işten.
Alay ediyor. Görüyorsun değil mi? Sayende düştüğüm duruma bak.
Kes sesini artık Aslı. Daha geçen hafta ondan kurtulmak için adam tutan sen değil miydin?
Ne diyorsun baba?
Bana numara yapma.
Bu parayı sesi kesilsin diye verdim, evet. Bu kadarla da kalmadı. İşi yaptırdığın adamın da cebine para koyup yurt dışına yolladım. Hem de pisliğini temizlemek için Ferhunde'ye verdiğimden daha fazlasını verdim.
Baba, baba ben...
Bu konu inşallah böyle kapanır. Otur kalk buna dua et. Bu işi senin yaptırdığın ortaya çıkarsa daha fazlasını kaybedeceğimizi unutma. Mahvoluruz.
Ne olur konuşmayalım bunu artık. Levent de hiç bilmesin.
O zaman aklını başına topla. Bir daha da benden habersiz bir işe kalkışma.
Ferhunde. Hadi kızım, yemek hazır.
Ne iyi olur.
Ferhunde. Ay pardon.
Benim de konuşmak istediğim şeyler var sizinle. Bir akşam buluşalım. Tamam, haberleşiriz. Oldu, sağ olun. Hadi öptüm, görüşürüz. Döktürmüşsün yine.
Kiminle konuştun?
Yaman Bey.
O kimdi?
Eski bir müşterim. Zamanında karşılıklı çok faydalarımız dokundu birbirimize. Tuncerler Holding'de de iş yapmasını sağlamıştım. Borçlu sayılır bana. Buluşup konuşacağız. Bir şeyler yapmam lazım anne. Biliyorsun hazıra daha dayanmaz.
Doğru söylüyorsun. Hadi soğutma, ye yemeğini.
Bitirdim Levent Bey.
Teşekkür ederim. Bu saate kadar uğraştın.
Ne demek görevim?
Başkalarının da görevlerini üstlendin. Ferhunde'nin işleri de sana kaldı. Yerine birini bulana kadar idare edeceksin artık. Onun işlerini de sen yapıyorsun diye hırçınlık etmesin de sana.
Ferhunde çok büyük bir tehlike atlattı Levent Bey. Zor günler geçiriyor. Ne iş güç ne de başka bir şey düşünecek durumda. Olanlar gerçekten çok üzücü.
İlk başta benim için de öyleydi. Artık değil.
Başka bir şey yoksa ben çıkıyorum artık.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Sana da.
Çok acımasızsın sen de. Kulağına gitsin diye mi yapıyorsun? Ferhunde'ye karşı duyguların hala yoğun. Bu tavrın başka açıklaması yok bence.
Ferhunde konusu benim için kapandı Aslı. Sen de bir daha açmazsan çok sevineceğim.
Nasıl istersen.
Sen de ister misin?
Yok. Yorucu bir gündü. Çok bunaldım. Bir an önce çıkıp nefes almak istiyorum. İyi akşamlar.
Sana da.